Senden dolu iki cihan, oldum zuhurunda nihan. Ger bulmayan seni öyhan, Ya Rab, ne ola halim benim? Dilde kanaat olmaya, zühd ile taat olmaya, senden hidayet olmaya, Ya Rab, ne ola halim benim? Şol günki mizan kurula, hak kapısında durula, halayık oda sürüle, Ya Rab, ne ola halim benim? Ağlarım işte zar ile, kaldım diye yar ile, bilişmedin sen yar ile, Ya Rab, ne ola halim benim? Hamidinin gözü yaşı, doldurur dağ ile taşı, bilmem nidem garip başı, Ya Rab, ne ola halim benim?